Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, yine şuna gireceğim. Yani Game to John'a gireceğim. Ne yapabildiysek yapacağız. Yani giriyor. Tamam, gir direkt, yüklen yüklen ya. Aa, kaç kaç lira geldi? Oy, sekiz milyon gelmiş. Çok iyi. sekiz milyon ama on milyonumuz yok arkadaşlar. Yukarıda gösteriyor ama belki olacağız. Belki. Şu ıı, giyimi fullleyeceğim. Yani giyimi level atlatacağım bu şey. Ha, anca yükleniyor. Tamam. Lan buradan nasıl çıkılıyordu? Ben bari bir büyüyeyim, tamam. Ya da neyse, küçüleyim. Arkadaşlar, sekiz milyonumuz geliyor. on iki milyon olduk. Oy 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 oy. Neyse, hemen atlayalım. Atladık arkadaşlar. Yeni giyimimiz hayırlı uğurlu olsun. on altıncı leveliz. Yani. İyi iyi. <laughs> İyi iyi. Bayağı iyi. Oo, bayağı istiyor. <laughs> Bakalım yükselecek mi? Aa, yükseliyormuş bunlar. Yes, tamam, çok kolay. Ve çok az para istiyor ya. Çok iyi. Şu anda ne kadar mutluyum var ya, söyleyemem. <laughs> Şunlar yükseltilmiyor mu hala? Aa, yükseltiliyormuş. Çok yani çok iyi oldu ya. Bu şey yapma. Level atlama. Yani iyi ki de sekiz milyon gelmiş. Yoksa atlayamazdık. Tamam, para bitti. <laughs> Şimdi para boldu, şimdi para yok. Neyse. iki milyon sekiz yüz. Ha, oo, çok istiyor çok. Çok istiyor çok. Acaba şunlar yükseltiliyor mu? Bunlar yükseltiliyor ya herhalde. Aynen, ama bir milyon yedi yüz olmuş.
yüz yirmi k. Yükselt. Yavaş yavaş bunları da yükseltek. Zaten para anında artıyor. otuz dokuz bin ya şimdi. elli sekiz bin oldu mesela. yetmiş yedi bin. Neyse. Ben bir şey koyayım. Aa, sadece yoga mi kaynaklanmış? Yes yes yes. Şey geldi. Neydi onun ismi? Mega para. Mega para dediğim şey. Mega insanlar geldi. Çok hızlı bakın. Mesela Naruto geldi. Ay Sasuke geldi. Sasuke. <laughs> Neyse. Ay yanlışlıkla kaldırdım ya. Ya bu ne? Şundan hemen atlatak. Tamam, çok iyi. Şunu da atlatak. Ya bu ne ya? Anam. Bir de bir şey oluyor. Tamam atla. Heh. Her şeyi atlattık sayılır. Ben şu anda bestim değil mi? En iyiyim değil mi ben? Herhalde en iyi benim şu anda. Neyse. Geç bunları geç. Tamam ya. İyi. Bayağı da büyüdü. Şunlar yükseltiliyor mu? Yok. Bunlar yükseltilmez ki. Bakayım diğerine kaç istiyor? Ama daha fullemek yok ya. Lan diğer türlü bayağı iyi oluyor. Ben bakayım best game miyim ben şu anda? En iyi game ben miyim? Best game benim. En, en iyi. Ya böyle olsun ya. Çok şey gözüküyor öyle. Çok böyle değişik gözüküyor benim gözümden. Şunları da sırayla yükseltik. Game Store'a bir şey gelmiş. Ne geldi ya? Geç ya. Balon niye alayım ki üç yüz elli elmasa? Şimdiki. <laughs> Ben gideceğim oradan bir şey alacağım. Balon alacağım. Niye alayım yani? Buradan pet alıp burayı yükseltsem daha iyi yani. Pet inventory vermek desem yani yükseltsem daha iyi burayı. Yani öyle benim dediğim gibi değil mi yani? Yükseltsek daha iyi.
Neyse ya, bayağı hızlı ilerledim yine. Dur şurayı bir atlatak da. beş yüz. Şu, şuna yükseliyor mu acaba? Yok. Hmm, ama iyi iyi. Bayağı iyi. Ya hadi daha bir milyon olsun da şunları, şunu yükseltem ya. Ya şunu ya da bunu ya da bunu. Neyse işte yükseltir. Ben yani şu anda bir şeyler koymam gerek. Ne koysam? Boxing torba. <laughs> Evet. Boxing torba ing yükselmek ing. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar iyi İngilizce konuştum. Ha. Of, direkt beş yüz dört bin oldu ya. Oha. beş yüz yirmi bir bin. Yükselt be koçum. O daha çok var ya. Bunu yükseltmek için altı yüz bin istiyor ya. Ay, yanlış söyledik. iki milyon mu? Oha. Çüş. Nasıl yapmışım lan ben bunları yükseltmeyi? Ay abimize bak be. Hacker be. Neyse yapabildiğim bu kadar mıydı? Yok ya şey yaparız doğru. Yani Golden Rush'a yani üç dakika kalmış Golden Rush'a. O daha on bir dakika. Video mu yapayım ben? Dur ben şu boykota gideyim bakayım. Adamlar bakalım şey olacak mı? Selamünaleyküm kardeş, bak ben gidiyorum. Bak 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 ben gidiyorum bak. Bak kardeş bak gidiyorum bak. Bak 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 gidiyorum kardeş. Bak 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 bak. Ha gelirsin. <laughs> Eleman bak şimdiki eleman. Vay. Eleman nerede lan? Eleman gitti. Ha eleman gel gel. Eleman gel. Bak şimdi bak beni izle eleman. May eleman. Bak şimdi eleman. Bak bak iyi izle. Bak şimdi. Kardeş az baksana be. Az baksana lan. Neyse bakmıyor. Ben de büyüyorum. Çıkamıyoruz ya. Çıksana ha.
İki kat şimdi de tam zamanında gelmişim ha. Oy. Oo, on iki ya. Saat on iki olmuş. Ben pencereyi açmıyorum. Bu ne ya? Yani perdeyi açmıyorum ya. Saat on iki olmuş. Neyse bari bir açayım. Kas oğlum kas. <laughs> Ha, hava kapkaranlık lan. Daha hiç güneş doğmamış ki. Sabahtan beri de tablete bakıyoruz. <laughs> Yakında Muscle, ay Mega Muscle Man'e geçeceğiz. Ay niye çıktım ben şimdi? <sighs> Arkadaşlar bu arada iPhone yedi aldım. Bir hayırlı olsunuzu, ay bir hayırlı olsunuzu alırım yani. <laughs> Oğlum şunu. Speedster. Aslında aa, ne demek? Ha, lan gidiyoruz. Abi dur bir dakika. Ya oğlum niye hemen sen ona gittin ki ya? Ne güzel yükseltecek. Abim be sen çok iyisin bak, kaslara bak be maşallah. Maşallah. Ama abi sen benim gibi olamazsın. <sighs> Golden Rush. Oyundan çıkıyorum gidiyorum. Yani oyunda bir saat duruyorum. Ee, diyelim ki iki yüz bin veriyor. Ay ne iki yüz bini? Diyelim ki iki milyon veriyor. Oyunda çıkıyorum iki saat, ay yani bir saat duruyorum. Yani iki katını veriyor. dört milyon veriyor. iki milyonum keşke, ay iki milyon yedi yüz binim keşke olsa. Bir dakika. Oğlum, ha gitti. Ha gitti.
Oğlum yapacak bir şey de yok ki arkadaşlar. Bu arada şunu çok beğendim ben. Şu şey. Bunun böyle üstüne çıkıyoruz ama ben çıkamadığım için. <laughs> Aferin lan. Şuna bak nasıl dengede duruyorsunuz. Maşallah maşallah. İyi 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 iyi. İyi iyi bayağı. Ay bunlar da çok şekil durdu ya. İyi ki tasarımını düzeltmişim ha. Bu arada çok iyi gözükmüyor mu? Çok iyi gözükmüyor mu? Ay arabaların, jetlerin. Uf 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 uf. Mis mis. Bu arada ben niye iki tane şey koymadım lan? Neyse hemen koyayım bari. <laughs> Şuraya bir tane daha koyayım ya. Koyayım zaten şey. Şuna bak. Bir bunun şeyine bak. Küçücük bir şey. Ve şunun şeyine bak. Bu bizim boyumuzda, onun büyükler. Ay şunun boyunda işte. Gördüğünüz gibi. Yani oyunda para var, oyun her şeyi yapar. <laughs> Büyütüyor bak. Yavaş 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 büyüyor şey. Neyse ya. Ama var ya şu son, yani en son yaptığım level şeyini çok beğendim. Çok şekil duruyor. Hadi be bir kere daha tamam. Hayvan gibi para harcadık oraya. Ya ben şunları yükseltecektim doğru ya. Tek şu kaldı ya. Neyse her şeyi yeterince yükselttik sanırım. Hemen. Ya oğlum bu ne? Heh. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Pet Simulator'da yani Pet Simulator videosu da çekmemi istiyorsanız kaç like dersin bu? beş like atın yani. beş. Full beş yani. beş. beş beş. <laughs> Tabi sizin isteğinize göre. Beğendiyseniz atın. Beğenmediyseniz canınız sağ olsun. Ne diyeyim yani.
Yükselsene lan. Ha, böyle tam. otuz dört bin. O ne kadar yükseltmişim lan ben bu şeyleri. Aa, daha full yükseltmemişim. Neyse. <laughs> Yapacak bir şey kalmadı. Oy! Bir dakika. beş yani beş dakika altı dakika oldu. doksan sekiz enerji birikmiş onun iç, oyunun içindeyken ya. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şunları da bir ara yükseltiriz ama bunlar da çok para veriyor ya. Tamam artı yedi bin ne ya. Enerji çok hızlı yükseliyor lan. Hadi be. Ay. Ay ya çok, çok sıkıldı her şeyde. Aha. Yes, iki kat. Ay, iki kat şey string. Oo lan bu adam az önce incecik değil miydi? İncecik bir şeydi az önce adam ya. İki katta hemen e, Mega Muscleman'a çıkalım. Hadi hadi. üç iki bir çıktık. Çok iyi. Hulk olacağız yakında. <laughs> Yo. <laughs> Ama harbiden ya. Çok zordu. Aşırı zordu yani Muscleman'a çıkmak. Ha, daha on saniye varmış ya. Strength'in bitmesi. Arkadaşlar bu arada yani iPhone yediyi göstereceğim. Ona da artık üç like. Yani üç like. Çok bir şey değil. üç like çık. üç yani üç. Abone de olursanız seviniriz. <laughs> İstemişken tam isteyecek değil mi?
Şunu hemen yükselt. Oo abim ellerinden öperim be. Şuna bak, taç giymiş de gelmiş. Oğlum bak çalışın bak. Alın bak abileri. Vururum ha, tekme tokat da alırım bak sizi. Helal helal. Abicim çıkın. Çıkın abi çıkın. Çık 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 çık. Çık çık, mega abiler gelecek hemen. Direkt para geldi ha. Ulan aslında lan çıkmayın lan. Mega abiler dedim de. Yani başlayınca direkt Golden Rush başlayınca direkt olanlardan da geliyor yani para. Ay şu ekran çok kötü ya. Şey, böyle Golden Rush gelince ekran çok kötü oluyor. Oğlum bak orada en iyisi var. Bak oraya gitsenize lan. Oraya gitsenize. Oraya niye gitmiyorsunuz? Ben oyunun başından beri şu şeyleri kullanıyordum. Yoga matleri kullanıyordum. Bıraktım onları. Çok az para veriyorlar diye. Ama yani iyi bir renk yani. Şey yani iyi bir renk dediğim kaç istiyor lan o? Bayağı iyiymiş bu arada, neyse. Ee, yani hepsi böyle aynı renk. Mesela siyah sarı beyaz, siyah sarı beyaz. Kırmızı sarı olur. Mavi siyah bu tam uymuyor ama olur bak, bu olur. Bu da şundan uyumsal. Uyumsal. Bak sarı, ay sarı beyaz iyi. Kırmızı beyaz sarı iyi. Kırmızı beyaz sarı iyi. Yani hepsi birbirine uyumlu. Şunları saymasak. Tek şu. Şunu saymak bak tek. Şunları saymayak, şu ikisini. Onu atlatsam ben bunu atlatayım daha iyi mesela. Bakayım diğer görünüşü iyiyse yükselteceğim. Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi. <laughs> Neyse. Bu kadar yeter sanırım. Aynen bu kadar yeter. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.